Kızın ilk öpüşmesi, o da böyle oldu şimdi.
E tabii. Böyle hayal etmemiştir.
Niye lan? Sen kendininkini nasıl hayal ettin?
Ya ben hayal etmedim abi. Lisede denk geldi, yapıştırdım geçtim.
Yeni çaycı sen misin?
Evet.
Bir çay alabilir miyim?
Alabilirsin. Mutfak orada.
Bir an sanki o da karşılık verdi gibi. Verse ne olacak? Sen Kerem Yiğiter'sin. Ne yapacaksın? Bu kıza aşık mı olacaksın? Gerçekten onunla evlenecek misin? Erkut kayınbiraderin mi olacak? O sana bakar, aşık da olur. Kız görmemiş ki, yaşamamış ki. Ama sen Kerem Yiğiter'sin. Sen bu ülkenin en çapkın üç dört adamından birisin. Çapkınlığın birinci kuralı nedir? Aşk yok.
Araba kullanmayı mutlaka öğreneceğim.
Çapkınlığın ikinci kuralı ne? Aşk yok.
Şirkette yükseleceğim. Bu işi çok iyi öğreneceğim.
Çapkınlığın üçüncü kuralı ne? Aşk yok.
Ve kesinlikle aşık olmayacağım. Sakın aşık olma. Sakın aşık olma.
Aşk çapkın adamı bozar. Eh, çapkın adamın aşkla işi olmaz.
Ya. Oy benim canım Rıza'm parfümü sürmüş metroseksüel mi oldun sen?
Ne diyorsun oğlum, ne seksüeli? Seksüel olacak adam mıyım ben?
Aman hemen yükselme öyle. Tamam bak metroseksüel böyle bakımlı, güzel kokan, tırnağını kesen, tıraşını olan adamlara deniyor.
Öyle olsa içinde seksüel meksüel geçmez.
Eşim Nazmiye. Ee, bugün şey oldu. Ben ona aşkım dedim.
Yani bana kalsa sana hiç gelmem de Muhsin amca Kerem ilgilenecek deyince işte çıkarttım getirdim.
Kadınların matematik öğretmenliği yapması yasaklandı mı?
Anlamadım.
Bu isimler hep erkek.
Abi sen onları boş ver de şirketteki manitalardan bahset.
Lan oğlum. Daha bak. Bugün şirkete girdim. Dakika bir gol bir. Hepsi hemen yapıştı ya. Erkut Beyciğim, Erkut Beyciğim, Erkut Beyciğim, Erkut Beyciğim. Aman Erkut Beyciğim ben sizle çalışayım, aman asistanınız olayım.
Ne yaptı yine? Matematik dersi istiyormuş. İyi güzel alsın. Ee, bana bir hoca listesi gösterdi. Bunlardan birini ayarlayalım dedi. Ama listeyi görmen lazım. Askerlik şubesi gibi. Hepsi genç erkek. Ben de ne yaptım? Gittim emekli subay Muammer Hoca'yı tuttum onu. O da bir şey yaptı böyle astı suratını.
Her şeyi. Bana bile anlatmadığın şeyleri mi anlatıyorsun ona?
Ya Nazmiye doktor sonuçta.
Nasıl ya? Sen bizim özelimizi mi anlatıyorsun el alemin kadınına?
Lan oğlum doktor bu doktor.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Hı?
Bana hesap ver, sen ne yapıyorsun? Alt tarafı kızdan özür dileyecektin. Niye açılıyorsun kıza, her şeyi anlatıyorsun? Bana bak, kuralları unutma. Zaten dördü de aynı. Neden? Çünkü pekiştir diye tek bir kural var.
Mesele kime sadık olduğunuz değildir. Mesele sadık olup olmadığınızdır. Adam Phillips. Yani bana sadık olmasının bir önemi yok. Ha sokaktan geçen birine sadık olmuş, ha bana olmuş. Önemli değil. Yani adam gideceği varsa zaten gider mi demek istiyorsun? Ne, ne diyorsun? Bana mı diyor? Bana mı diyorsun?
Ay hissediyorum bu mutlaka ikizler. on bir Haziran. Vallahi ikizler bu. Samet uyan.
Emret komutanım.
Komutanım değil, kraliçem.
Evet kraliçem, buyurun.
Samet, sen nasıl olur da ikizleri ayartırsın ha?
Kraliçem ben birini bile ayartmadım. Ne ikizi ben... Yok öyle bir şey.
Sen bu eve ikizler burcu bir kadının enerjisini taşımışsın.
Piyasanın en iyi hocasını tuttum. Verdim parası neyse artık top Ayşe'de. İstediği üniversiteyi kazanacak.
Aferin oğlum, aferin, aferin.
Teşekkür ederim hayatım. Sadece evli gibi davransak yeter. Böyle sosyal medya damadı gibi davranmana hiç gerek yok. Canım benim ya.
Kim ya?
Aa, hocam geldi.
Hocam bu mu?
Efendim Muammer Bey geldiler. Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk.
Ee, biz Muammer Hoca'yı bekliyorduk yalnız.
Muammer Hoca olarak geldim ben de zaten.
Sen daha çok Muammer Can gibisin. <laughs> Muammer ismi için biraz genç değil misin ya? Fibonacci, Gauss, Newton falan bilirim ben de. Siz kaçlıydınız hocam?
seksen altılıyım.
Aa hocam hiç göstermiyorsunuz ya.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın da biz üniversite öğrencisi istemedik.
Ne kadar da mütevazı, ne kadar da içten, samimi. Kim bilir annem baban nasıl gurur duyuyordur seninle.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Değil mi? Allah da bizim belamızı versin değil mi abi? Biz babamızı hiç gururlandırmadık çünkü. Bana baksana. Sen neden öyle gülüyorsun?
Nasıl gülüyorum?
Hiç bana böyle gülmüyorsun.
Yani normalde böyle gülmüyorsun. Hep meymenesiz davranıyorsun ya bana.
Senden kaynaklanıyor. Ayrıca bana ders verecek en iyi matematikçi sen misin de ben sana öyle gülümseyeyim?
Uzay geometrisiymiş, bilmiyorum demiyor da.
O zaman buna E şıkkı.
Öğrenip gelecek sonradan çakal. Bizimki de ne yapsın, mahallede insan görmemiş ki. Adamın içine düştü.
Zibidiler ya.
Ya sen niye benim sevdiğim kimseyi sevmiyorsun?
Oğlum, bunların sevilecek bir tarafı var da bana mı malum olmuyor acaba? Hele şunların tiplerine bir bak ya. Hele saçlarına bir bak.
Can, can. Koy telefonu oraya. Hadi. Oğlum.
Oğlum kötü oldum ha ben.
Ne yapayım, yüzüne mi kapatayım adamı? Ayrıca önemli olan zor koşullarda da anlatmak.
Hmm.
Diğerini herkes yapar. Kusur... Fatih Bey biri daha arıyor. Bir saniye.
Kerem, bir dahakine uçak moduna al, bilmiyorsan bak yukarıdan kaydırıyorsun, ekrana dokunuyorsun.
Tamam.
Selam söyle benden de.
Klişe yapmayın.
Allah Allah ya. İyi bir fikir de sen söyle de biz beğenelim o zaman ya.
<laughs> Bir dakika, anlamadım. Bana mı söylüyorsunuz?
<laughs> Evet, sana söyledim. Burada senden başka uyuzluk yapan var mı? Ulan millet uzaya gitmiş. Bunlar hala ayker mayker. İyilik de yaramıyor ya.
Münasebetsiz.
Kocacığım sen masaya meyve tabağı mı yolladın?
İşte zihniniz açılsın, güzel güzel çalışın. Hadi bakalım. Ne oluyor ya?
Kerem ne yapıyorsun ya?
Bu adam sahtekar. Seni kurtarmaya çalışıyorum.
Ha, beni kurtarmaya çalışıyorsun. Bu hocayı bana bulan sensin. En iyi hocaydı diyen sensin. Sarperen'i kabul etmeyen de sensin.
Evet dedim. Beni de kandırmış.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?